Bu haftaki gündemimizde uyuşturucu ve madde bağımlılığı konusu var. Partimize iletilen büyük sorunlardan birini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Maalesef uyuşturucu ve madde bağımlılığı çocuk yaşta denilecek seviyeye düşmüştür. Bu konuda hepimize ayrı ayrı görev düşecektir. Öncelikli olarak anne babalara sesleniyoruz. Çocuklarınızla arkadaş olun. Onları anlayın. Sorunlarına odaklanın ve onları uyuşturucuya terk etmeyin. Yetkililere sesleniyoruz. Çocuklarımızın güvenliğini sağlamanız için denetime ihtiyaç vardır. Güvenlik güçlerimiz uyuşturucu ticareti yapan kişilerin korkulu rüyası haline gelmesini istiyoruz. Okul önlerinde denetimin arttırılmasını talep ediyoruz. Çocuklarımıza uyuşturucunun çok rahat bir şekilde satılmasına engel olmalarını bekliyoruz. Siyasi parti yetkililerine de bu konuda ihtiyaç vardır. Onlar da duyarlılık göstermelidir. Biz de bugün bu duyarlılık çerçevesinde Ruh ve Sinir Hastanesi Başhekimliğine atanan Sayın Şühede Kaya'yı ziyaret ederek hayırlı olsun temennide bulunduk ve bu konu hakkında bilgi alışverişinde bulunduk. Bu hastanemiz bölge hastanesi statüsündedir ve hastanemiz on sekiz ile hitap etmektedir. Ancak AMATEM'in yatak sayısı on yedidir. Dikkatinizi çekerim. Her bir ile bir yatak dahi düşmemektedir. Hem Elazığ'ın kendi hastasına hem de bu bölgede şu an halihazırda hitap edebilecek bir seviye getirilmesini arzuluyoruz. Bu konuda yapılması gereken ilk adım AMATEM'in yatak seviyesini yükseltmektir. Bunun için öncelikli olarak şehrimizde bulunan ancak kullanılmayan bir binamız var ise dönüştürebiliyorsak AMATEM hizmet binasına dönüştürelim. Şayet böyle bir durum yok ise Ruh ve Sinir Hastanesi'nden edindiğimiz bilgiler çerçevesinde arsamız var. Orada AMATEM'e has bir bina inşa edebiliriz. Bu bütçeyi de biz Elazığ iş adamlarıyla birlikte yapabiliriz. Nasıl mı? Onların verginden düşecek şekilde bir kolaylık sağlarsak biz inanıyoruz ki duyarlı iş adamlarımız da bu konuya eğilecek ve inşaatı kısa sürede tamamlayacağızdır. Gecikmeyelim. Geciktiğimiz her bir gün bir çocuğu, bir gencin de hayatına mal olabilir. Ve bu gençler bizim geleceğimizdir. Geleceğimizi tehlike altına atmayalım. Bir an önce harekete geçelim.